Bunlar şimdi savaşa gidiyor.
Bayraklar alın. Hazır olun. Her coğrafyada gurur kaynağımız olan şanlı Türk bayrağımızı 12. sınıf öğrencisi 11. sınıf öğrencisine teslim ediyor.
Sevgili kardeşim, rengini atalarımızın kanlarından almış bu şanlı bayrak, ulusumuzun bağımsızlık sembolüdür. Temsil edildiği her yerde bu kahraman ulusun gurur kaynağı olmuştur. Onu teslim aldığımız günden bugüne dek gururla taşıdık. Sizin de bu kutsal emaneti koruyup yücelteceğinize inanıyor, aldığımız gibi öperek sizlere teslim ediyoruz.
Rengini atalarımızın kanlarından almış bu şanlı bayrağın ulusumuzun bağımsızlık sembolü olduğunu biliyor ve onu teslim almaktan gurur duyuyoruz. Bugünden itibaren teslim edeceğimiz güne kadar gururla taşıyacağımıza, bu kutsal emaneti bizden sonraki sınıflara devredeceğimize söz veriyoruz.
Okulumuzun flamasını 12. sınıf öğrencileri 11. sınıf öğrencisine teslim ediyor.
Sevgili kardeşim, flamamız okulumuzun değişmez sembolüdür. Temsil edildiği her törende gurur kaynağımız olmuştur. Bu emaneti okulumuzun adıyla birlikte yücelteceğinize inanıyor, aldığımız gibi öperek sizlere teslim ediyoruz.
Okulumuzun adıyla bütünleşmiş olan flamamızın okulumuzun değişmez sembolü olduğuna yürekten inanıyor ve onunla gurur duyuyoruz. Bugünden itibaren teslim edeceğimiz güne kadar onu gururla taşıyacağımıza ve bizden sonraki sınıflara devredeceğimize söz veriyoruz.
Bayrak flama grubu. Hazır ol. Geriye dön. Uygun adım. İleri. Marş.